Selam. Şimdi bazı yorumlar var geldi gene. Ben cevap ge- verme gereği duyuyorum. Bakın burada şimdi işletme kuruluyor. Şimdi bana git dendi. Okey. Ee, olay şu ki. Şimdi burası kalabalıklaşacak ve burası gene çekilmez olacak. Daha daha çekilmez olacak. Yani ben her halükarda gitmem lazımdı buradan. Yani üzülmenize gerek yok, bu teknik bir konu. Yani teknik konular çözülür. Problemler çözülür. Ne zaman sıkıntılar doğuyor biliyor musunuz? <sighs> Diyelim ki etrafınızda neyi neden yaptığını bilmeyen insanlarla dolu. Tek yapabildikleri ego kasmak, şekil yapmak, önemli olmak, e, hep haklı olmak, dikkate değer olmak, kendini bir bok zannetmek ve sizi buna istinaden kullanıp suistimal etmek isteyen insanlar e, problem. Çünkü onları düzeltemezsiniz. Kendileri düzelmeleri gerekir. Yani e, demem o ki ben her halükarda buradan gitmem gerekiyordu. Öyle ya da böyle. Yani bana gitme dedikleri vakit zaten ben burada duramazdım. Şimdi burası hareketlenecek, işletme kurulacak. Gelip gidenler, tek konuşulan konu ne? Para. Bakın, paraya, güce, şekle tapanların dini, imanı, e, İslam'ın şartı gibi e, bir, bir durum var. Paraya, güce, şekle tapan insanların tek bir değer yargısı var. Daha çok. Ben daha önemliyim, ben daha dikkate değerim, ben daha dahayım. Ve o yüzden ben çok kıymetliyim. İşte bu kafayı yaşayan insanlarla çevrili olmanız bence çok çok daha büyük bir problem. Hatta en büyük problem. Çünkü başka bir şey yapamıyorlar. Şekil yapmak, önemli olmak, dikkate değer olmak dışında başka bir konuşma biçimi, hareket biçimi, duruş, tip, markalar, odur budur. Asıl problem onlar. Kendini bir bok zanneden bu gerçeklerin arasında yaşamak en büyük problem bana göre. Yani bana e, e, şey üzülmeyin. Yani ben başımın çaresini, ben şu anda yer arıyorum. Bulursam da gideceğim. Fazla bu, bu tiplerden uzak olayım yeter. Benim başka bir derdim yok ki. Bu da fazla bir problem değil. Tamam, param yok. Mesela e, bu araç diyelim ki yer buldum. Bu aracı çekiciyle oraya götüreceğim. Artık kredi mi çekeceğim bilmiyorum. Ya önemli değil. Önemli olan kısım şu. Ben problemsiz bir yaşam istiyorum. O yüzden problemli ortam ve insanlardan uzaklaşmam lazım. Uzak durman lazım. Doğada bir yer buldun mu orada yaşa. Huzurunu, dengeni, problemsiz var olmanı yaşa.
Huzur mu istiyorsun? Denge mi istiyorsun? Problemsiz var olmak mı istiyorsun? Problem yaratan insanlardan uzak duruyorsun. Bu kadar basit. Hepsi bu. Hadi bay bay.